Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir şiarıyla kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 104. yılına vasıl olmanın gururu ve heyecanını paylaşıyoruz. Bir asır önce umutla, inançla ve dualarla açılan Gazi Meclisimiz, vatanımız işgal edildiği bir dönemde milletimizin hürriyet ve istikbal davasının kalbi olmuştur. İstiklali gençlere kodlamış, hakimiyeti milliye anlayışını her zerresiyle yaşayan ve yaşatan milletimiz bu iradesini nesilden nesile aktarmıştır. Uğruna dünyada emsali görülmemiş bedeller ödenen mukaddes vatan toprağının her karışında kahraman ecdadımızın hayalleri, rüyası, duası olduğunu biliyoruz. Milletimizin yaratılışındaki bu hasletleri en iyi şekilde tahlil eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu bayramı evlatlarımıza armağan etmesi asla tesadüf değildir. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır ifadesiyle tasavvur ettiği bu ruh kudreti aziz vatanımızın istikbalinin ve ikbalinin teminatıdır. Şüphesiz ki bu vatanın evlatları şanlı mazimizden aldıkları ilhamla bu coğrafyaya aidiyetimizi baki kılacak. Güzel ülkemizin şarkısını dünyanın dört bir yanından duyuracaktır. Şüphesiz ki onlar Türkiye yüzyılını Türkiye bin yılına taşıyacak, ay yıldız sevdamızı ebediyetin göğünde dalgalandıracaktır. Bizlere en kıymetli varlıklarını emanet eden değerli velilerimiz. Çocuk, anne baba için yüce Yaradan'ın en büyük hediyesi. Vatan için istikbalin ta kendisidir. Biliyoruz ki çocukların mutlu olmadığı bir dünyada yanlış giden bir şeyler var demektir. Çocukların şen kahkahalarının çınlamadığı bir dünya yarımdır, eksiktir. Çocukların gözyaşında boğulur insanlık. Çocukların kırık kalplerine gömülür adalet. Nerede bir çocuk ağlasa oralı olur yüreğim. Nerede bir çocuk gülse orasıdır cennetim.
Dünyaya zulmün ve nefretin değmediği çocuk gözlerinden bakalım. Hayata merhametin tuttuğu çocuk ellerinden dokunalım. Bugün Gazze'den Doğu Türkistan'a ve dahi pek çok yerde zulme maruz kalan her bir çocuk dünyanın vicdan yarasıdır. Onların çıkaramadığı ses olmak, uğradıkları haksızlıklara karşı sesimizi yükseltmek insanlık ödevimizdir. Evlatlarımız ufkun ötesine hayal ettiren kıymetli öğretmenlerim, çocuklarımıza mazilerinden güç ve ilham almayı, bu topraklara aidiyeti, iyiliği, merhameti, adaleti kalplerine bir nakış gibi işleyecek olan sizlersiniz. Onlara rüyalarının peşinde gitme cesaretini ve kararlılığını sizler ve kazandıracaksınız. Medeniyet kurucu bir nesil yetiştirmek üzere çıktığımız bu yolculukta evlatlarımız sizlerin rehberliğinde insanlık tarihinde iz bırakan işlere imza atacaklar. İzmir Eğitim Ailesi olarak çocuklarımızın ışıl ışıl parlayan gözlerinden aldığımız ilhamla onlara daha iyi bir dünya, huzurlu ve müreffeh bir gelecek bırakmak için tüm gücümüzle çalışmayı sürdüreceğiz. Gözümüzün bebeği sevgili çocuklar, sizler aziz vatanımızın en kıymetli cevheri, en büyük sermayemiz, kolumuz kanadımız, gayretimiz, sınırsız hayallerimizsiniz. Hiç tükenmeyen bir merakla ve hayretle dünyayı her gün yeniden keşfedeceksiniz. Rüyalar sizin, yarınlar sizin, bu şanlı bayrak sizin, bu cennet vatan, bu topraklar, bu cumhuriyet sizin. Sizlerin inancı ve azmi bu vatanı şahlandıracaktır. Sizlerin hayalleri bu ülkeyi yıldızlara taşıyacaktır. Aklınıza, fikrinize, yüreğinize güveniyoruz. Sizlerin gülen yüzlerinden yarının aydınlık Türkiye'sini görüyoruz. Birlik ve beraberliğimizin pekiştirdiği bu günde Gazi Meclisimizin çatısı altında milletimizin istiklali, istikbali ve dahi aydınlık yarınları için emek vermiş, milli iradenin vatan satında hakimiyeti için mücadele etmiş, başta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk başkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere İstiklal Savaşımızın tüm kahramanlarını bize bu Toprakları ebediyen vatan kılan tüm şehit ve gazilerimizi bir kez daha minnet ve rahmetle yad ediyorum. Yarınlarımızın teminatı olan evlatlarımızın ve tüm dünya çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Arz ederim Sayın Valim.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir mutluluk parıltısısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar mühim, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz diyor Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Bütün cevherim nabzımdaki kandadır. Tarihten eski yaşım, harpte eğilmez başım. Toplar can yoldaşımdır, silahlar arkadaşım. İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim. Yurda nasıl doyarım, uğruna can koyarım. Ona bir yan bakanın gözlerini kaparım. Türk dünyada bir tektir, milletlere örnektir. Türklüğün meşalesi asla sönmeyecektir.
Konak Kemal Atatürk Ortaokulu öğrencisi Bünyamin Ocak 23 Nisan adlı şiiri okumak üzere huzurlarınızda. Alkışlarınızla.
Vatan tehlikedeydi. Atatürk karar verdi. Vatanı kurtaracak yine millettir dedi. Ankara'da bir meclis toplayıp kurmak için günlerce, haftalarca çalıştı için için. İşte bugün kuruldu Büyük Millet Meclisi. Ankara'dan yükseldi milletin gür sesi. Çocuklar, tarihten bir altın yapraktır bugün. Gönlümüzde kalmasın artık ne gam ne hüzün. Çocuklar, bayram yapın, sevinin ve haykırın.
Engel denen her şeyi gücünüzle siz kırın. Çocuklar, biliniz ki siz koca bir cihansınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız. Doğan güneş sizindir. Yıldızla ay sizindir. Artık özgürlük sizin, gelecek sizindir. Ey gün yüzlü çocuklar! Çalışın, övünün ve kendinize güvenin. Hayatta durak yoktur, daima ileri. Coşkun bir rüzgar gibi ufukları aşın. Göğsünüz kanasa da akmasın gözyaşınız. Okulda, derste, sırada çalış azimle, hırsla. Temiz olsun kalbiniz, aydın olsun kafanız, şen olsun, kutlu olsun bayramınız.
Kutlu olsun bayramınız kıymetli çocuklar. Çok büyük alkışlarınız öğrencilerimiz için gelsin.
Sayın Valim ve değerli konuklarımız, barışın ve dostluğun dili, Çocuk Bayramı ve ulusal egemenliğimizin sembolü, Millet Meclisimizin açılışının 104. yıl dönümünü yine aynı heyecan ve coşkuyla kutlamaya devam ediyoruz. Öğrencilerimiz ve öğretmenlerimizin büyük emeklerle hazırladıkları gösterileri izleyeceğiz. İlkokul öğrenci grubumuz Türkiye şarkısı eşliğinde pompon gösterilerini sunmak üzere huzurlarınızda.
Alkışlarınızla. Alkışlarınızla ve bayraklarınızla eşlik edebilirsiniz kıymetli çocuklarımıza.
Gitmeyin fazla öne.
Doyamadan suyuna havasına, yalın ayak çıktım yola. Kalamadım Avrupa, Amerika, sonunda bak döndüm sana. Az gitti buz gittim, dere tepe düz gittim. Çok gezdim çok gördüm, bulamadım bak. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye.
Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Doyamadan suyuna, havasına, yalın ayak çıktım yola. Kalamadım Avrupa, Amerika, sonunda bak döndüm sana. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Çok gezdim, çok gördüm, bulamadım bak. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Çok gezdim, çok gördüm, bulamadım bak. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların